Merhaba arkadaşlar. yedi Mayıs iki bin yirmi bir saat sabah on otuz dört ile sizlerle yeni bir G E M projesiyle, G E M videosuyla bir araya geldik. Bu video içerisinde belirttiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini, kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli sonuca, en verimli neticeye ulaşacaktır diyerek videoya giriş sağlıyorum. Video girişi projeyi anlatmadan önce geç kalmamak adına birimi satın alarak gerçekleştiriyorum. Bu ekrana gelmeniz için arkadaşlar videonun açıklama kısmına bırakacağım, e, ana sayfasından şu Buy isimli sekmeye tıklayarak erişebilirsiniz. Şu an benim bununla işim yok. Girdik. Slippage oranı birimin yüzde on bir. yüzde on birlik slippage oranını buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında Swap Anyway. Evet. Bakın burada bir uyarı gelecek. Diyor ki yüzde onun üzerinde eminseniz confirm yazın. Tamam dedik. Aa, ver. on ikiden ver. Birimin hareketliliğine göre, e, değişim sağlıyor. Yanlış mı anlıyorum ben burayı? Kopyala. Şuradan bir translate aç abi. Yani slippage oranıyla doğru bağlantılı değil mi bu şimdi? Hadi. Tamam. Tamam. Yazıyoruz. Ah, can sıkıcı. Videoyu anlamsız yere uzatan bir detay. Bakalım yüzde on iki. yüzde on ikiden veriyor gördüğünüz gibi. Hemen alım işlemimiz bitsin. Ee, anlatmaya devam edelim birime. Bazıları soruyor, Yılmaz'da alamadım. Öyle oldu böyle oldu. Benim de ilk defa böyle bir durum başıma geldi. Neden alamadığınızı da görmüş olduk. Slippage oranını biraz daha yükseltmekte fayda varmış demek ki. Ee, birazdan yatar. Evet, gördüğünüz gibi. Slippage oranı yüksek olduğu için arkadaşlar az önce yatırdığım değer ile şu anda, e, satın alabildiğim değer arasındaki farkı görüyorsunuz. Varsayalım ki birim dört x yaptı. Benim toplam burada bir B N B'm oldu. Bu bir B N B'nin yine yüzde on ikisini satış işlemi için PancakeSwap borsasına bir nevi bağışta bulunuyoruz. Şimdi birime gelecek olursak güzel noktaları nedir? Kötü noktaları nedir? Birim çok yeni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerinde uğraşılmış, düşünülmüş bir web sitesi olsa da Daha çok şey, yolun çok çok başında. Yani biraz amatör bir site. Mantığı hoşuma gitti açıkçası ama mantığının güzel olması amatörlüğünü gizlemiyor. Birimin yüzde ellisine yakınının yakıldığı söyleniyor. Bunu az sonra kontrol edeceğiz. yüzde onluk bir fee ücreti gerçekleşiyor. Bunun yüzde beşi birimi sepetinde tutanlara dağıtılırken yüzde beşi de pool'a aktarılıyor vesaire. Daha fazla detaylara indiğimizde işte white paper. Ya evet, birimin güzelliği buradan geliyor. Birim daha dibin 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 dibinde. Yani bunu bulmak büyük şans. Yani verecek mi? yüz x verecek mi Yılmaz? yüz x verebilir arkadaşlar ama yani kar bırakmaya da bilir. Bir shitcoin bile olabilir mi derseniz ya ben çok düşünmüyorum. Parayı yatırdım sonuçta. Shitcoin olduğunu düşünmüyorum. Ee, güzel bir birim. Ve dediğim gibi yolun daha başında zaten bu tip birimler insanlara deli gibi para kazandırıyor. Yani daha white paper yok, yol haritası yok. Bunları hazırlayacak önce. Zaten bunları hazırlaması demek bir iki üç x bırakacağı anlamına gelir. Yani zaten onlardan sonra bu tanıtımlar gerçekleşiyor. Şu an bu birime girdiği zaman insan ne tanıtabilir? Yani ben birimi anlatıyorum kar bırakır diye de yani yol haritası vesaire yok. Şimdi ne diyor? MetaMask cüzdanıyla B N B aracılığıyla satın alabilirsiniz. Buradan işte browser'ı, arayüzü, tarayıcıyı indirebilirsiniz. PancakeSwap isimli borsadan alınabilir. Burada token'ın I D'si mevcut. Hani buy seçeneğini tıklamazsanız eğer şunu kopyalayıp şuraya yapıştırdığınız halde, yani şuraya yapıştırdığınız halde birim yine gözünüzün önüne gelecek. Sonrasında um, slippage oranının yüzde on birlerden başladığından, duruma göre hareketli olduğundan vesaire bahsediyor. Tabii ki bu cümle ona tekabül etmiyor ama. Kontrat adresi burada. Muhtemelen videonun altına yazarım kontrat adresini ama eğer ki yazmayı unuttuysam bıraktığım web sitesinin ana sayfanın linkinden erişip şu ve kontrat adresini alabilirsiniz. Kontrat adresini neden alayım? Kontrat adresini arkadaşlar şeye eklediğiniz zaman, cüzdanınıza eklediğiniz zaman sürekli olarak birim artmaya devam edecek. Bu da güzel. Şimdi işte güvenliğinden bahsetmiş. What is ROCKCOIN? ROCKCOIN nedir demiş. <clears throat> Yok, biz um, Kaya platformunda başladık. Um, <clears throat> falan filan. Burada ne demiş? İşte arkeolojik kazılarda elde ettiğimiz bir elmas değil, bir ROCKCOIN projesi ve bu proje esasında Dev, e, geliştiricilere değil, tamamıyla community'ye, yani topluluğa ait, yüzde yüz biçimde geliştiricilere, patronlara değil, topluluğa ait bir birim ve öyle olmaya da devam edecek. Ee, nasıl tutabilirim? İşte wallet'ınızda tutabilirsiniz. Bunu yaptığınız halde yüzde beşlik bir artış sağlayacaksınız demiş. Ee, nasıl güvende tutabilirim? Ya bunlar çok önemli mi derseniz bilginiz olsun diye okuyorum. Çünkü bu videoyu izleyen insanların yüzde doksan dokuzu okumayacak, adım kadar eminim. Ben de zaten olabildiğince özet geçmeye çalışıyorum. İşte diyor ki gizli şifrenizi kimseye vermediğiniz sürece sıkıntı yaşamazsınız diyor. Az önce değindiğim mesele. Gaz ücreti nedir? Processing the transaction. Burada önemli bir detay yok. Hata alıyorsam ne yapmalıyım? Slippage oranı yüzde on birdir diyor. İşte yukarıda söylediğim meseleyi burada anlatmış. Duruma göre diyor. Based'den bahsetmiş. Yükselebilir. Slippage oranında hareketlilik söz konusu olabilir. Yani yüzde on birde alamıyorsan oranı değiştir. yüzde on iki dene, on üç dene. Az önce gördüğünüz gibi on birden ben alamadım. on iki yazdım. Saniyesinde verdi. Uniswap'te var mı demiş. Yanıtı hayır. Yani PancakeSwap üzerinden satın alabiliyorsunuz Binance Smart Chain ağı ile. Ee, işte bizimle iletişime geçin demiş. Bu video ne kadar çok ee, dedim. Haddinden fazla. Haddimizi aştık. Twitter adresleri var. Telegram adresleri var. Telegram adreslerine girdiğimiz zaman bizleri ne bekliyor? Toplam yüz dört kişinin projeden haberi var. yirmi biri online. Yani projeden bir proje sahibinin haberi var. Bir akrabalarının haberi var. Bir de benim haberim var. Şu an bir de sizin haberiniz olacak. O kadar dibin dibinde bir proje. Twitter'ına girdiğimiz zaman ne var? Zaten ROCKCOIN, işte kaya gibiyiz, Drag vesaire çeşitli komikliklerle e, hareketlerini göstermişler. Biz de buradayız, sağlam duruyoruz, kaya gibiyiz vesaire demişler. Burada e, bin x'lik beklentilerinden, potansiyellerinden bahsetmişler. bin x olabilir mi? Ya sıfır otuz sekiz B N B, sıfır kırk B N B attım. Beklenir yani. Sıkıntı yok. Ama nedir? İşte üç x'ten önce ben bu birimden çıkmayı düşünmüyorum. Bu üç x yarın da olabilir. Bir ay sonra da olabilir. Bu da ne demek anlamına geliyor? Minimal bir yatırım yapın, canınız sıkılmasın. Yani şimdi iki bin dolar atayım, nasıl olsa projenin başıymış, yarın belki on x yapar. Bana hitap eden bir düşünce tarzı değil, yapana da niye yaptın da demem. Ama projeyi tanıtan benim. Eee, sıfır kırk B N B'yi ben atıyorum. Umuyorum ki sizler de çok riske girmezsiniz. Gördüğünüz gibi pool'da bulunan birim yüzde on yedisi, yüzde ellisi yakılmış, ölmüş. Canımızı sıkabilecek sadece birkaç kişi var. Şöyle bir ihtimal de var. Dersiniz ki ben e, balinası olmak istiyorum bu birimin.
Sanıyorum ki bir on on beş B N B atsanız bunun balinası bile olabilirsiniz. Öyle şeyler yapmayın tabi de. Sonra ileride canımızı sıkarsınız. Ee, Charts'ına baktığımızda sanıyorum ki iyi ki almışım diyebilecek miyim? beş dakikalığa indirelim. Ya bu bir şey değil yani. Bu iner iner çıkar. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. Hatta şunu bir dakika indirelim. Ha, şeyi göstereceğim. Kendi aldığım yere bakmaktan ziyade. Keşke önce onu yapsaydım. Ha, minimal. yüzde bir buçukluk vermiştir. Şunu hemen tekrar bir, bir saatliğe alayım. Projenin yeniliğini görün. Nasıl hareket ettiğini görün. Bu da biraz güven veriyor. Güven vermeyen şu ekranda ne var? Öncelikle onu söyleyeyim. Um, Holders'lara baktık az önce. Çok azdı farkındaysanız. Market cap'i yüz on sekiz yüz on dokuz bin dolar. Şimdi siz giderseniz buna on bin on beş bin dolar atarsanız hoş olmaz. Sizin için hoş olmaz yani. Benim için hoş olur. Ben zaten paramı yatırmışım. Ama dediğim gibi minimal yatırım iyidir. Anlık bir pumplanmış. Bu normal. Yani her zaman olan şey. Sonra düşmüş ama gördüğünüz gibi efendi efendi bir yükselişi var ve patlamaları aynı Chiliz gibi, bu X L M gibi. Yatay ilerliyor ilerliyor bir anda patlıyor. Yatay ilerliyor ilerliyor bir anda patlıyor. Şimdi de belirli bir miktar daha bakın burada ilerlemiş, patlamış, yine ilerlemiş. Yani bu videoyu izlediğiniz saniyelerde bile bir sonraki patlaması gerçek olabilir. Nereden gelmiş? on altılardan yirmi yedilere doğru gelmiş. Neredeyse yüzde elli. dokuz yüzlerden nerelere çıkmış? yirmi birlere. Yani nereden baksan burada da bir işte yüzde yüz yirmi beş civarı bir yükseliş var. Böyle güzel güzel patlaya patlaya giden bir birim. Hoş. E, minimal yatırım yapılır dediğim gibi. İşte sıfır kırklık bir B N B aktarımı yaptım. sıfır otuz dokuzluk, sıfır otuz sekiz bin beş yüz civarı bir şey aktardım. yirmi sekizlerde yirmi dokuzlarda satın alabildim. Çünkü slippage oranı yüksek. Bu oranı göz önünde bulundurarak yatırım yapmanız faydanız olur. Umuyorum ki sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Hepinize bol şans, bol kazanç ve iyi bir gün dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.